Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler hepinize. Arkadaşlar önce genel bir durum tespiti yapalım. Son durum tespiti yapalım. Biliyorsunuz artık beş yıldız hayali görenler nedeniyle Türkiye Ligi'nin kuruluş başlangıç yıllarını çok iyi hatırlıyoruz. bin dokuz yüz elli dokuz arkadaşlar. bin dokuz yüz elli dokuz altmış. Hep ne diyorduk? elli dokuz öncesi şampiyonluk kovalayanlar, yıldız hayali görenler vardı. Şimdi neyse, derdimiz yıldız vesaire vesaire değil. O bin dokuz yüz elli dokuz altmış yılından bu tarafa doğru arkadaşlar. Bu tarafa doğru eğer bir değerlendirme yapmak gerekiyorsa, tabii ki o günden altmıştan bu tarafa doğru Türk futbolu çok yıldızlar gördü, çok oyuncular gördü. Çok değerli, kaliteli, dünyaca bilinen, tanınan yıldız oyuncular geldi de geldi. Ama arkadaşlar bir itirafta bulunalım. İlk defa, bakın ilk defa ben özellikle şu son e, kırk yıla, otuz kırk yıla baktığımda ben böyle bir tabloyu hiç görmedim. Hiç görmedim. İlk defa arkadaşlar tüm zamanların en kaliteli, en rekabetçi, en üst düzey e, diyebileceğimiz bir transfer e, günleri yaşıyoruz, geçiriyoruz ve ortamı var şu anda. Onun yanında, onun yanında tüm takımlar kendilerince inanılmaz derecede transfer yapıyorlar. Trabzonspor yapıyor, Beşiktaş yapıyor, Fenerbahçe yapıyor ve Galatasaray yapıyor. Yaptıkça yapıyorlar, aldıkça alıyorlar. Hani birbirlerine sallıyorlar ya, işte kardeşim bilmem nerede petrol mü buldun, işte dolar mı fışkırıyor oradan falan falan. Bunların hepsi hikaye. Finansal fair play'ler vardı, o vardı, bu vardı arkadaşlar. Herkes işi kitabına bir, bir şekilde uyduruyor. Kimileri işte sponsor buluyor, kimileri sağ cebinden alıp sol cebine koyuyor, kimileri bilmem nereden destek buluyor, kimileri oradan buluyor. Sonuçta abi estekti, köstekti, herkes malı bir şekilde götürüyor. Ve güzel transferler yapıldı. İnanılmaz oyuncular alındı. Ve tekrar söyleyelim, yanlış anlaşılmasın. Her dönemde e, takımlara yıldız oyuncular geldi. Ama bir geldi, iki geldi, bilemediniz üç geldi. Arkadaşlar bu defa öyle değil. Bu defa tüm takımlar, tüm takımlar öylesine çok yıldızlı kadrolar kurdular ki ve de pahalı ağır kadrolar kurdular ki sormayın gitsin. Şimdi rakipleri bir tarafa bırakıyoruz. Trabzon'u, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi bir tarafa bırakıyoruz. Ben Galatasaray'ı ele alıyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz bir Galatasaray on biri var arkadaşlar. Bu on bir aşağı yukarı e, bir eksikle daha doğrusu iki eksikle diyelim, hemen hemen gerçekleşmiş durumda. Şimdi şöyle düşünelim. Önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Galatasaray, bakın bu cümlem çok önemli. Galatasaray şu an itibariyle bile, an itibariyle bile öyle bir takım oldu ki arkadaşlar, gelene gidene, en kralına, bakın en kralına bile üç beş saplar. Bu öyle abartı mabartı değil. Arkadaşlar Galatasaray inanın bana Türkiye Ligi'nin çok ama çok üstünde bir takım oldu. Herkes yıldız oyuncu aldı. Mesele yıldız oyuncuları almakla bitmiyor. O yıldız oyuncuları oynatmak var. O yıldız oyuncuların uyumunu sağlamak var. O yıldız oyunculardan en yüksek verim alabilecek bir hocayı o takımın başına getirmek lazım. O yıldız oyunculardan kurulu bir takımı sürekli kazanma alışkanlığıyla iç içe hamur gibi yoğurmak lazım. Bunların hepsini abi yapacak hocalara ihtiyaç var, yönetimlere ihtiyaç var. Bunların arkasında sabırla duracak, dik duracak bir taraftar topluluğuna ihtiyacı var. Ve bu takımların en önemlisi uyuma, belirli bir zamana ihtiyacı var. Şimdi bunların hepsini dikkate aldığınız vakit Galatasaray herkesten bir adım önde arkadaşlar. Herkesten bir adım önde. Çünkü Galatasaray bir önceki sezonun şampiyonu. Galatasaray'ın hocası bu konularda son derece tecrübeli, görmüş, geçirmiş ve arkasında müthiş bir yönetim desteği var. Tecrübeli bir yönetim var, kaliteli bir yönetim var ve en önemlisi müthiş bir taraftar desteği var. Uyumlu, elini tamamen taşın altına sokan, canla başla takımının başarısı için inanılmaz fedakarlıklar yapan bir taraftar desteği var. Galatasaray taraftarı bana göre son yılların en üst düzeyde aşama kaydetmiş taraftar topluluğudur arkadaşlar. Ve böylesine fedakar, böylesine takımın arkasında duran bir taraftar topluluğunu görmek mümkün değil. İçten, isteyerek, coşkuyla, heyecanla, inanmışlıkla ve tamamen Galatasaray ruhuyla arkadaşlar hareket ediyorlar. Kendilerini kutluyoruz. Şimdi Galatasaray, ben tekrar aynı cümleyi söyleyeceğim. Galatasaray öyle bir takım oldu ki arkadaşlar, öyle bir takım oldu ki kralı bile gelse, bakın kralı bile gelse Galatasaray'ın elinden kurtulamaz. Galatasaray kralını bile ezer geçer, kralına bile üç beş saplar. Böyle söylüyorum. Bu, bu kralına kimi koyarsanız koyun. İçeridekileri koyun, dışarıda içeride zaten kralı yok. Geçin onları. İçerinin kralı da, horozu da, ağası da, dayısı da, her şeyi Galatasaray. Ama İçeride tabii her türlü puştuğun kol gezdiği, dalga dümenin, üçkağıtçılığın kol gezdiği bir ortam, bir iklim olduğu için dolayısıyla orada fazla durmuyoruz onun üzerinde ama Galatasaray bugün Avrupa'nın sayılı takımlarının e, belki de zor bir arada görebileceği bir kadro yapısına şu anda ulaşmış durumda. Ekrandaki kadroya baktığımız zaman, ekrandaki kadroya baktığımız zaman bu kadroyu yapan arkadaşlar daha çok yerli sekiz artı üç kuralını düşünerek yapmışlar. Kaleye Günay'ı koymuşlar. Abdülkerim var, Kerem var ve de arkadaşlar dolayısıyla böylece bir üçlü bulmuş. Bu tabi bir Avrupa kadrosu değil. Örneğin Avrupa'da eğer öyle bir on bir yaparsak oraya Günay'ın yerine mutlaka Muslera girecek. Abdülkerim yerinde kalabilir. Kerem'in yerine mutlaka Kerem Demirbay, yani dayının, dayının yerine arkadaşlar, dayının yerine mutlaka oraya bizim klasik anlamda düşündüğümüz, söylendiğimiz hani Torreira'ya yardımcı olabilecek bir altı numara, sekiz numara diyoruz ya, öyle bir oyuncu gelecek. Bambaşka bir şey olacak. Galatasaray o zaman çok daha farklı bir kimliğe kavuşuyor olacak. Ama Türkiye Ligi için öncelikle şu kadroyu ele alırsak, zorluk derecesi Türkiye'de abi zaten zorluk derecesi dediğimiz bir iki tane maç var. Onun dışındaki maçların zorluk dereceleri diye bir şey yok. Kalede Günay rahatlıkla olabilir. Ama Muslera'yı kaleye koyduğunuz zaman da bir başka şekilde işte Barış Alper'i kullanabiliyorsunuz, Berkan'ı kullanabiliyorsunuz veya Kazımcan'ı kullanabiliyorsunuz veya Kerem Aktürkoğlu'nu kullanabiliyorsunuz. Kullanabileceğiniz oyuncular var. Ama şu mevcut yapı içerisinde Türkiye Ligi için düşünülen kadroya bakın. Kalede Günay, Boey, tabi Ramos, burada Ramos var. Ki ben Ramos transferinin eli kulağında olduğunu söylüyorum. Ama Ramos'u bir tarafa koyarsak, hani dedim ya iki tane gerçekleşmeyen transfer var. Bir e, defansa alınacak e, Ramos türü bir özelliğinde bir özel oyuncu, bir de altı ya da sekiz numara diyebileceğimiz bir oyuncu. Şimdi mevcut kadro üzerinden gidersek Ramos ya da Nelson. Diyelim ki Nelson. Nelson'un yanında Abdülkerim, sol tarafta Angelino. Devam ediyoruz e, ki ortada öyle bir dörtlü var ki arkadaşlar, Tete, Ziyech, Kerem, Zaha. İnanılmaz bir dörtlü ve ileride saplamanın mucidi tabii ki Icardi var arkadaşlar. Şu takıma baktığımız zaman bu takım ki özellikle sadece bakın ilerideki dörtlüyü size söyleyeyim. Sol tarafta Zaha, sağ tarafta Tete, en ileride Icardi, hemen Icardi'nin bir adım arkasında Ziyech. Şu dörtlü, yani Ziyech, Tete, Zaha, Icardi. Böyle bir dörtlü, böyle bir hücum hattı nerede var? Bir de arkadaşlar şeyi düşünürsek eğer, sağ tarafta işte e, Tete'yi düşünürsek, sol tarafta Zaha'yı düşünürsek o zaman bambaşka bir takım daha çıkıyor ortaya. İstesek de istemesek de bir de tabii Ziyech farkı var. Ziyech de gerçekleşecek. Onunla ilgili bir başka sohbeti anlatacağız. Şu anda yaşanan ve gelinen noktada çok farklı bir durum var arkadaşlar. Bunların hepsini ben size anlatacağım. Ama burada asıl olan anlatmak istediğimiz, söylemek istediğimiz Galatasaray şu anda öyle bir takım durumuna geldi ki arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Öyle bir takım durumuna geldi ki kralını, alayını elden geçirebilecek durumda. Üzerinden geçer, saplar, ezer geçer. Şu andaki mevcut şu kadroya baktığımız zaman işte onu çıkarırsınız, bunu koyarsınız. Pozisyon itibariyle o olur, bu olur ama buraya iki transfer. Ziyech'in geldiğini varsayarsak arkadaşlar, bir tane defansa Ramos, bir de altı numara, sekiz numara diye adlandırabileceğimiz bir oyuncu. Bunlar geldikten sonra zaten Galatasaray'ın şekli, şemali bambaşka değişecek. Ama şu an, şu haliyle bile Galatasaray artık Türkiye Ligi'nin takımı değildir. Galatasaray takımı bir Şampiyonlar Ligi kadrosunu oluşturmuş ve oranın en iddialı takımlarından biri durumuna gelmiştir. İyi bir altı sekiz numara ve Ramos'la ben size şunu söyleyeyim, Galatasaray hadi üç demeyelim ama Avrupa'nın Şampiyonlar Ligi'nin favorisi beş takımından biri durumuna gelir arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra dilerseniz mevcut bir gazete başlıklarına bakalım. Neler yansımış son günlerde onlara bakıyoruz arkadaşlar. Burada tabii bir takım transfer gelişmeler oldu. Bununla ilgili bir sohbetim mutlaka olacak. Hani bu Beşiktaş, Ağlak Ahmet, bunlar fazla kaşınıyorlar bugünlerde. Onlara diyoruz ki kaşınmayın, kaşınmayın. Milletin sabrını taşırmayın. He, suyun e, jimnastik kulübü, Ağlak Ahmet, kaşınma. Milletin sabrını taşırma diyelim. Noktayı böyle koyalım dilerseniz. De, evet, başlıklara bakıyoruz. Arkadaşlar başlıkta tabii ki e, Hakim Ziyech öncelikle öne çıkan başlığımız bu. Hakim Ziyech abi bomba. Gerçekten Galatasaray işte biraz önce de söyledim. E, iki oyuncu daha mutlaka alınacak. Orta sahaya belki bir değil iki oyuncu, defansa, işte defansa düşünenlerin başında Ramos geliyor. Böyle bir e, tablosu var Galatasaray'ın. Devam edelim. Ziyech bombası arkadaşlar. Ziyech bombası, bombası var. Bu arada Molde e, eski Galatasaray'ın eski futbolcusu e, Lines Ki Molde'nin kaptanı diyor ki favori diyor Galatasaray. Tabii ki favorinin Galatasaray olduğunu söylemesi kadar doğal bir şey yok. Çünkü Galatasaray gerçekten favori, Şampiyonlar Ligi'ne kalacak. Ziyech bombası arkadaşlar. Devam edelim. Bakın yine yukarıda Kadife ayaklı büyücü Ziyech aslan oluyor. Evet, evet, evet aslan oluyor. Ziyech'in nasıl bir futbolcu olduğunu, Zaha'nın nasıl bir futbolcu, Tete'nin nasıl bir futbolcu, Saplamanın mucidi, Icardi'nin, hepsinin dördünün bir araya gelmesiyle Galatasaray'ın nasıl bir takım olacağını hiç söylememe gerek yok. Ziyech bombası abi, Ziyech bombası. Doğru, Ziyech hakikaten bir bombadır. Son yılların en büyük transferlerinden biridir. Aynen e, Zaha gibi, Tete gibi. Ramos kapışması demişler. Kapışma diye bir şey yok arkadaşlar. Ramos büyük bir ihtimalle büyük bir sürpriz olmazsa Galatasaray'a gelecek. Burada büyücü Cimbom'da arkadaşlar. Büyücü Cimbom'da ve Babel'in güzel bir yaklaşımı var. Babel diyor ki Icardi'nin atacağı yirmi golün üstüne bir on golde Ziyech bonusu olarak koyun diyor. Ziyech Icardi'ye artı on gol daha attırır diyor fazladan diyor. Ve her üç maçta bir atıyormuş Ziyech ve Ziyech'le ilgili gelişmeler bu şekilde gazetelere yine başka türlü yansıyor arkadaşlar. Aşkına kavuştu diyor Galatasaray uzun bir zamandan beri. Diyor ki e, yedi Haziran'da sabah diyor manşet yaptı. Zaniolo giderse Ziyech gelecek dedik diyor. Zaniolo gitti, Ziyech geldi diyor. Evet doğrudur arkadaşlar, böyle kendilerine paye çıkaracaklar. Ramos da Beşik, Beşiktaş'ı bırak, yemeği ekmeği olmayan bir kulüp e, tutmuş. Yok efendim bilmem ne yapacak, işte Ramos'u getirecekmiş, bilmem ne yapacakmış. Yürüyün gidin ya, yürüyün gidin. Ziyech aslanı seçti. Ziyech de aslanı seçti diyelim. Çünkü Zaha aslanı seçti. E, Tete aslanı seçti. E, daha ne olsun arkadaşlar? Daha ne olsun? Bütün bunları söyledikten sonra evet Ziyech Galatasaray gururla sunar Ziyech diyor. Tabii burada Verratti'nin altı numara, sekiz numara vesaire. Onlar düşünülen oyuncular. Aşkına kavuştuğu az önce söyledik. Bu başlıkları zaten göstermiştik arkadaşlar. Şöyle Ziyech'i tutalım ekranda. Şimdi arkadaşlar Galatasaray öyle bir takım oldu ki, öyle bir takım oldu ki gerçekten tekrar bu cümleyi kurmak istiyorum. Galatasaray önüne kim gelirse gelsin, kim çıkarsa çıksın, içeriden dışarıdan fark etmez. Kralına bile, alayına bile üç saplar, beş saplar. Yeter ki adalet olsun, denge olsun, koruma kollama özellikle içerideki maçlarda olmasın. İçeride hep koruma kollama olacak. Bir takım puşluklar olacak, dalga dümen olacak, olmasın olacak ama bizi de çok ilgilendirmiyor. Biz şundan eminiz arkadaşlar. Galatasaray çok güçlü bir takım. Tüm zamanların en güçlü, en kaliteli kadrosu kuruldu. Bu Galatasaray'ın artık bundan geriye dönüşü olmayacak.
Ve son hamleler yapılıyor transferde. Bir iki oyuncu takviyesi daha yapıldıktan sonra transfere nokta konulacak. Ama Galatasaray tabii ki transferi hiçbir dönemde kapatmayacak. Klasik bir söylemdir. Galatasaray'da transfer asla bitmez diye. Galatasaray'da transfer bitmeyecek ve hiç ummadığınız anda, hiç beklemediğiniz anda öyle bir isim gelir ki hepiniz şu bizi ne kadar çok şaşırttılarsa bir o kadar daha şaşırtacak bir ismi Galatasaray'a getirebilirler her an. Bunları söyleyelim. Artık Galatasaray Avrupa'da tercih edilen, aranılan bir takım durumuna geldi arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nin iddialı takımı, Avrupa'nın güçlü takımı, Avrupa'nın en sempatik takımı, gittiğin zaman formasını giydiğin zaman bir yerde geride kalmış olanlar bile tekrar değerine değer kazatıp kazanıp öne çıkabiliyorlar. Örneğin Zaniolo gibi. Bunların hepsi Galatasaray'ın hanesine yazılmış olan artılardır. Galatasaray arkadaşlar Avrupa şampiyonudur. Galatasaray Avrupa'nın üç büyük kupasından ikisini zaten müzesine getirmiştir. Bu yüzden de önümüzdeki yıllar içerisinde kurulacak olan Avrupa Ligi'nin en favori ve en çok aranılan takımlarından biri durumundadır. Uzatmayalım. Sohbeti isterseniz tek bir konu üzerinden noktalayalım. Dedik ki Galatasaray öyle bir takım oldu ki karşısına kim çıkarsa çıksın, kim gelirse gelsin alayına, kralına üç beş rahatlıkla saplar dedik. Ve sadece bir ileri dörtlü söyledik size. İşte bir tarafta solda Zaha dedik, sağda Tete dedik, ileride Icardi dedik, bir adım geride e, Ziyech'i söyledik. Gerilere falan gitmedik. Bu kadro üzerine koya koya yürür gider. Bu kadroyla ilgili sizlerin, bizlerin, hepimizin bir takım görüş ve düşünceleri vardır. Ama böyle bir Galatasaray'ı, bu kadar güçlü bir Galatasaray'ı tabii ki kuranları tebrik ediyoruz. Okan Hoca bu kadronun kurulmasında çok önemli bir faktördür. Egosu yok, şunu yok, bunu yok arkadaşlar, kibri yok ve düşünün Galatasaray'ın en büyük yıldızı Icardi şampiyonluk turunda teknik direktörünü omuzlarına alıyor. Böyle aralarında bir dostluk var, bir arkadaşlık var. Okan Buruk futbolculara teknik direktörlük yapmıyor, onlara abilik yapıyor. Onlarla bir takım kaptanı gibi dostluk, arkadaşlık içerisinde ilerliyorlar. O yüzden Galatasaray'da huzur bozmak, işte onun keyfini kaçırmak, kaos çıkarmak, bunların peşinden koşmak herkese, ki hiç kimseye bir şey kazandırmaz. Herkesin kimin ne olduğunu, gerçek yüzlerini bizlere gösterir. Bunu bozamazlar. Yok işte Okan Buruk gidecek, bilmem iki hafta sonra işte istifa sesleri, yok bilmem kim sesleri. Bunların hepsi hikaye. Bunların hepsini siktir edin gidin arkadaşlar. Bunlar, bunlar olmaz. Galatasaray'da Okan Buruk futbolcularla arkadaş gibidir. Futbolcularla dosttur.
Başkaları teknik direktörlük yapar, o yapmaz. O arkadaştır, o dosttur. Oturur futbolcularla kağıt oynar, tavla oynar. Onlarla aynı otobüste seyahat eder. Onlarla aynı masada, aynı kaptan yemekler yer arkadaşlar. Kendi e, çantasını soyunma odasından kendi omzuna vurur, alır gider. Üç tane korumayla elbisesini başka bir e, koruma, cep telefonunu başka bir koruma getirmez. Yolunu açan he, e, kara kaplı minibüsler içerisinde ona buna hava olsun diye, ego olsun diye bütün bunları yapmaz. Florya'ya barış, sevgi, dostluk, arkadaşlık gelmiştir. Ben ben dönemi bitmiştir. İşte Galatasaray bugün bu kadar çok güçlüyse, biz böyle bir Galatasaray'dan söz edebiliyor isek, Galatasaray tüm zamanların en güçlü takımı, en çok yıldızlar topluluğu takımı oldu diyebiliyorsak arkadaşlar, bunun nedeni de budur. Okan Buruk gerçekten bunu başarmıştır. Şimdi çok fazla uzatmaya gerek yok. Artık noktayı koyma zamanıdır. Ben tekrar cümlemi söylüyorum. Galatasaray Yıldızlar topluluğu bir takım, alayını yenebilecek durumda, alayına üç beş saplayacaktır. Bunu göreceğiz. Bu konudaki sohbetlerimize de devam edeceğiz. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderirken abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı da lütfen unutmayınız. Hoşça kalın kardeşlerim.